Sinan Bey konuşmamız lazım, çok önemli.
Söyle.
Hazal Kenan'ın yanında.
Bana ne canım bundan?
Suzan'la konuştum. Vural Bey'le tartışmışsınız sanırım. O da marinaya çıkmış gitmiş Kenan'ın yanına. İkisini bir arada görürse...
Bu abimin ve karısının problemi. Ama çalışanlarımızın bizi dinliyor olmaları da benim problemim. Bana hemen Suzan'ı çağır. Hemen. Hem sen neden bu kadar tedirginsin ki?
Unuttunuz galiba. Hazal benim kardeşim.
Hı. Peki, öyle olsun.
Sinan Bey bakın lütfen. Yalvarıyorum bir şey yapın. Sinan Bey bakın ne isterseniz yaparım.
Yapacak bir şey yok. Kusura bakma.
Gün boyu devam eden sağanak yağış ve fırtına etkisini sürdürmeye devam ediyor.
Vural oğlum, sakin ol artık lütfen. Otur şuraya.
Nereye oturayım anne? Adam karımı kaçırdı diyorum sana.
Tekneye kendi bindi demedin mi?
Dedim. Ama yanına kim bilir kimin için çağırdı.
Oğlum, bak beni yanlış anlama ama... haber vermeden eski nişanlısıyla görüşmeye gitmesi bile yanlış zaten. Haksız mıyım?
Anne tamam yeter. Şu an bunu düşünmek istemiyorum. O adam karımı kaçırdı. Olan bu. Onları bulduğum zaman merak etme onu da sorarım.
Vural Bey, hoş geldiniz.
Sen biliyorsun bunların nerede olduklarını. Tanışıyorsunuz siz. Biliyorsun o herifin nerede olduğunu.
Hangi herif? Ben kimden bahsettiniz?
Kenan, Kenan Çelebi. Balıkçı. Nerede o?
Ben nereden bileyim Vural Bey? Benim o herifle ne işim olur ki?
Eğer bir şey biliyorsan da bizden saklıyorsan...
Delirdiniz mi Canan Hanım? Neyi saklayacağım ben sizden? Hem niye sorduğunuzu da anlamıyorum.
Ben sana anlatayım Halil Efendi. O balıkçı kızını kaçırdı.
Ne? Ne diyorsunuz Canan Hanım? Yapamaz. Vururum, öldürürüm onu.
Merak etme senden önce ben öldüreceğim.
Ne oluyorsun kız? Neye oflayıp pofluyorsun?
Yok bir şey.
Ha, yüzünde güller açıyor. Evimizi güneş gibi aydınlatıyorsun maşallah.
Hala. Uğraşma benimle.
Ne oluyor? Niye didişiyorsunuz siz yine?
Yok bir şey. Her zamanki hali işte. Ya babama sataşıyor ya bana. Alıştık artık.
Ya sabahtan beri elinde bir telefon. Birilerini arayıp duruyor. Suratından düşen bin parça. Kızım ne oluyor, kimi arıyorsun diyorum. E söylemiyor.
Söylemek zorunda mıyım ya? Allah Allah.
Hala. Genç kız bırak.
Ama iyi bıraktık.
Uzat tabağını. Ebru. Uzat.
Melek! Melek!
Ne oluyor ya?
Ne bağırıyorsun be?
İyi. Sen böyle otur keyfine bak. Kenan.
Ne olmuş Kenan'a?
Adı bassın. Kızımı kaçırdı, Hazal mı kaçırmış?
Ne?
Ne diyorsun Halil sen ya?
Tabii senin o çok güvendiğin Kenan var ya. Kaçırdı kızı işte.
Ne demek kaçırdı baba? Hazal eve geri dönmedi mi?
Ne evi kızım, ne evi? Sırtladı kızı, attı tekneye götürdü işte. Ben biliyordum böyle olacağını. Biliyordum. Bir türlü bırakmadı ya şu kızın peşini.
Ebru sen bir şey biliyor muydun?
Ben bilmiyordum, yemin ederim. Sadece
Sadece ne?
Hazal aradı beni bugün.
Ha?
Kenan'ın yerini sordu. Ben de söyledim.
Allah seni kahretmesin. Kuzuyu kurdun izine göndermişsin sen, haberin var mı?
Ben ne bileyim baba ya?
Ne demek ne bileyim ya? Namusumuz iki paralık oldu. Vural Bey boşasa haklı. Olacak iş mi Melek ya? Olacak iş mi? Rezil olduk dünürlerimize.
Derdi günü dünürü.
Lütfen sen konuşma bari. Bak çok rica ediyorum konuşma. Bak ağzımda yanlış bir şey çıkacak şimdi.
Kadın haklı. Sen kızın derdinde değilsin ki. Hala dünürüm de dünürüm. Az bile söylüyor. Ebru, sen burada 2 saattir Kenan'ı mı arıyordun?
İkisinde.
Ee?
Telefonları kapalı.